Merhaba arkadaşlar. Havalar serin olduğu için çok fazla bisikletle gezemedim. Ama gezdiğimde de şunu fark ettim. Islak zeminlerden geçerken arka çamurluk kısa olduğu için sırtımıza kadar çamur geliyordu. Hemen internette biraz araştırma yaptım ve şu arka çamurluğa ek şunu satın aldım ve montajını basit bir şekilde hemen yaptım. Şuradan araya geçirerek şuralara hiçbir şey yapmadım. Normalde şuralarda da delikler var ama sadece şu vida tutuyor. Bunun montajını yaptım. Ve biraz önce denedim. Islak yerlerden geçtim. Herhangi bir çamur atma vesaire olayı olmadı. Herkese tavsiye ediyorum bunu. Çünkü ne zaman sudan veya çamurdan geçeceğiniz belli olmuyor. Yani ben kafama kadar neredeyse bir çamur yedim. Ondan sonra da hemen montajını yaptım. Güzel de oldu. Öyle kötü de durmadı. Çamurdan sudan koruyacak. Havalar tekrar güzelleşti. Tekrar gezmelere başlayacağız inşallah. Herkese kazasız belasız keyifle gezmeler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.